Kim o sıkan kim ya? Polis mi sıkıyor? Kim sıkıyor? Burada burada orospu çocuğu burada bak burada. Kaç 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 kaç. Orada orada bak.
Terör saldırısının yaşandığı noktada kahraman vatan evlatlarının teröristlere karşı vermiş olduğu mücadeleye ait en sıcak görüntüler geliyor ekranlarınıza. Bunlar hemen yakınındaki bir inşaatın ikinci katından amatör kamerayla kaydedilen görüntüler, cep telefonu kamerasıyla kaydedilen görüntüler. İşte tam o orta noktada teröristlerle polislerin karşı karşıya geldiği anı görüyorsunuz. İşte burada inşaatta çalışanların kaydettikleri görüntülerin bir kısmını izliyorsunuz şu anda. Adliyenin C kapısı önünde bombanın patlamasının ardından başlayan çatışmaya dair görüntüler ve işte teröristlerin vurulduktan sonra yerdeki leşlerini de bu noktadan görebiliyoruz. Polis memurumuz da son mermisine kadar bu operasyonda başarıyla sonuçlandırdıktan sonra yine teröristlerden birinin açtığı ateşle şehit oldu. Onun da cansız bedenini orada o yeşil alanın o yolun ortasındaki şeyde yeşil alanın kenarında görüyoruz.